Katliam beş sene sonu gelebilir kardeşim ya. Dediğim gibi bir solo biraz ilerleyeceğiz. Yani e, feat de atmıyoruz. Bu aralar atmıyoruz. Çok teklif geliyor. Arkadaşlar da hakkını helal etsin. O bizim sisteme şu an uymadığı için yapmıyoruz. Çünkü geçen sene, sene çok yaptık. Diablo parçaları olsun, massaka, toplu parçalar. O yüzden gerek yok diye düşünüyorum.
Gelsin gorilin artı beş, massaka bağlantı otuz beş. Sağa bak sola bak.
Ceza ile parça gelir mi? Olabilir. Niye olmasın? Kendini yakışıklı buluyor musun? Estağfurullah kardeşim, ne demek? İnsan kendini çok be- beğenirse biraz garip olmaz mı? Elimiz ayağımız düzgün, çok şükürler olsun, başka şey yok. Bir de artık şu şeyi de kırmamız gerek ya. Şu algıyı da kırmamız gerek. Massaka herkesi dövüyor, yok kimse şey yapamaz, kimse yorum edemez, öyle bir şey yok arkadaşlar ya. Yani bak rapçi arkadaşlar da böyle e, yorum yapınca yani vuracak seni falan, böyle saçma sapan şeylere girmeyin. Bilmiyorum yani bunu çok mu ufak e, çocuklar söylüyor, yazıyor, ediyor. Saçma ve garip şeyler yani. Bence yaşı başı yerinde olan insan böyle bir şey mümkün değil yazması ya. Her yerde görüyoruz. Massaka vuracak, massaka edecek. Biz hiç öyle bir şey söyledik mi? Yok herkes Massaka'dan korkuyor piyasada. Niye korksunlar arkadaşım? Saygısı olur, sevgisi olur. Budur yani. Niye korkacak? Kim kimden korkuyor? Ve tekrar diyorum arkadaşlar, bu şeyi de bırakın bak, benim sevenlerime de bunu söylüyorum. Yok massaka keser, eder, biçer, ekmek arası yer, tost eder sizi falan <laughs> filan, böyle şeyler yani bırakmak gerek yani. Saçma sapan çoluk çocuk şeyi oluyor. Biz de artık okuya okuya da bıktık artık böyle şeyler yani. Makara tukara tamam okey de ama o kadar da değil yani.